Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muzaffer, yanımda Baki'nin kanalının sahibi Baki var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynayacağız. Yanımda Muzaffer Oyunda kanalının sahibi Muzaffer Erik var. Bir yerinde dur da seni de bir çekeyim. Merhaba Muzaffer.
Merhaba.
Hadi başlayalım oyunumuza.
Arkadaşlar. Çok lag var ya. Of. İnterneti bir değiştirsek.
Bende de bayağı lag var ya. Ben dedim sana oğlum bizim eve gidelim diye.
Yarın merkeze gideriz.
Yarın belki size gideriz de sınav haftasında pek video çektireceklerini sanmam. Hadi atlıyoruz mu? 1.
Ben atladım bile oğlum, sen ne diyorsun?
Oha. Öl de gel hadi. Öl de gel. Kanki ben sayacağız diye bekliyorum. Sen atlamışım bir de. O map yeni geldi bak.
Aynen. 4 kişilik yer ne kadar rahat, hemen gidelim.
Hadi 1. 2.
3 atla.
Atladım ha. Gelme son oyuncu sen. Oo 4 4 ne güzel.
Aynen öyle.
Birisini daha TM alalım mı? Birisini daha TM alalım. Yanımıza geldiğinde benim yanıma gelirse ben öldürürüm. Oo.
En gıcık gittiğim şey şu fare konusu. Yenisini alacağım abi.
Oyun faresi alacaksın en iyisi kanki. Ama ona da bayağı fiyat çekiyor adamlar yani. Çekmesinler ne yapsın onca o kadar güzel bir fare için, değil mi? Ben yukarıya doğru çıkıyorum da bana kar topu yağışı var şu anda. Kanki senin bölgene doğru mu geleyim, adamların bölgesine doğru mu?
Sen dur ya. Ben şu adama doğru... Yok dur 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 dur. Ben bu adamı düşürebilir miyim acaba burada? Biraz bir çıksın.
Ben düşürürüm, sen değil de ben düşürürüm yani.
Ah be. Hadi yavrum.
Oho!
Düşürdüm.
Helal lan.
Ama şansa bak abi. Tek yumurtamız kaldı. Bunları da belki düşürürüm. Lan çık.
Kanki o adam şimdi beni düşürmeyi dener.
Adam aşağıya kazıyor. Var mı böyle bir şey? Dinamit var mı? Piston var mı?
Var.
Tamam o zaman. Bende de dinamit var.
Ortada buluşalım mı?
Yol mu yapıyorsun sen böyle?
Yol yapmaya geçtim abi.
O adam şey yapıyor ya.
Tek bir yumurtamı kullanacağım bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İşte vurdum.
Ay düştü.
İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Öbür adam nerede? Öbür adam da orada elma falan <laughs> soyuyor. Ağaç şey yapıyor.
<laughs>
Gel onun üstüne. Ortada buluşuyoruz.
Tamam. Bak şey neydi onun ismi?
Bende dinamit var.
Ortada buluştuğumuzda hemen öldürmek yok, tamam mı? Bir adaya gidelim, orada savaşırız.
Tamam.
Adamı öldürür öldürmez hurra hemen vurmak yok. Oğlum sen niye o kadar alçak yaptın yani?
Oğlum direkt dinamiti atıvereceğiz işte ya.
Öyle alçak yaptın mı yersin yalnız kartopunu kafana.
Adam hiçbir bok bildiği yok ki.
Baktın kartopu atıyorlar sana gelmiyor. Tamam rahat. Muzo şu altına bir gelsene hacım.
Ne var?
Ben tam neresindeyim oranın? Bir baksana.
Bir dakika dur, adam beni kesiyor şu anda. Şerefsiz. Aa!
Düştün mü?
<laughs> Blok koyacaktım ya. Düştüm.
Kanka yapılacak şey mi bu şimdi bana?
Hadi yine iyisin.
Öldürür inşallah. Kanka oyunu hani bilmiyordu bu çava.
Aa ya.
Lag oldu kanka.
Oyuna girdim abi. Böyle bir şey var mı ya ilerlerken?
Kim kazandı? Baki oyunda oyunu kazandı aynen.
Sen kazandın.
Hacım çıktı beraber oynayalım.
Tamam.
Ya lag oldu, ben nasıl kazandım ki onu? Bayağı vurduydum, aşağı attım herhalde.
Vurdun oğlum adamı, vurdun işte, Allah'ım ya.
Aşağı attım herhalde.
Ve kendini övmek için neler diyor ya.
Ya oğlum sen hemen ölüyorsun ya. Sen de olmaz bu işler, hemen ölmeyeceksin oğlum. Aa ben de oyunu atladım ya.
Ya devam edelim o zaman.
Ya tamam peki. Benimki zaten 4'e 4, az önceki aynı yere atladım.
Oğlum,
Arkadaşlar ilk oyunumuzu kazandık. Bunu bir kenara yazın. Yani bir bölümde 3 oyun falan kazanmayı temenni ediyorum.
şunları şunu şöyle alalım.
Dinamit çıksa piston çıkmıyor, piston çıksa dinamit çıkmıyor. Ne biçim bir chest dağılımı var ya.
Lan kim attı onu bana?
Gene bana şey gelecek. Yumurta falan gelecek. Aslında attığın yumurtalardan tavuk, attığın yumurtalardan tavuk falan çıksa adamlara saldırsa ne güzel olur.
Lan ne oluyor?
Çok yaratıcıyım değil mi?
Onu bana attığında ne oldu? Allah'ını seviyorsan. Onu bana attığında ne oldu? Daha hiçbir şey almadım var ya.
Çok yaratıcıyım değil mi?
Ne dedim anlamadım.
Bir yumurta atıyorsun yani.
Ha.
Yumurtanın içinden tavuk çıksa ve tavuk da attığın kişiye saldırsa.
Olağanüstü zekam var ya. Hayran.
Teşekkürler. Aslında ben bu Minecraft'ı yapacağım ama 7 Dice'la ortak olurum.
Aynen aynen aynen, onu çekelim Baki.
Ortak olurum daha güzel.
Var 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 var, onu çekelim.
Onun serisine de başlayalım.
Oyun çok neydi onun ismi? Yani oyunda fazla bir şey yapamıyorsun. Sadece blokları koyuyorsun. Minecraft severler bana kızacak şimdi de. Bloktan başka bir şey yok oyunda. Oyunu biraz geliştirmeleri lazım. Yanlış düşünmüyorum herhalde.
Çok yanlış düşünüyorsun.
Sen de kendini ön plana çıkartmak için böyle diyorsun diye düşünüyorum.
Ulan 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 ulan. Ulan abi sen benim karşıma çıkma lan.
Lav atacak bana şimdi bu. Ben de şurayı kapatırım. Ne yapıyorsun kanki? İyiyim kanki. Evet kanka, ilk adamımızı aldık.
Onu atıyorsun da ne oluyor? At at. Öldürebileceğim mi?
Sen kimsin değil mi?
Bu adam beni deli diyor. Ben bunu öldürürüm.
Bir piston çıkaydı iyiydi aslında. İlk adamımızı aldık. Aynı bölümde ikinci zaferimizi de yaşarsak çok güzel olacak. Adamın arkası dönük aslında, çok güzel bir pozisyonla <laughs> çok güzel bir pozisyonla arkası dönük. Tepesinden atlayıp öldürmeye çalışacağız.
Oğlum sen bittin. Senin ağzını edeceğim ya.
Selamun aleyküm Muhittin, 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 Muhittin. Şimdi şu elmaları bir ye.
Hadi. Atladım bilerek ya.
O duyuyor.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha gideceğim bir şey var mı?
Yok arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.